Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yepyeni burs duyuruları oldukça karşınıza çıkacağımı çok iyi biliyorsunuz. Bugün sizlere büyük bir liste hazırladım. Hepsinin linkiyle beraber karşınıza çıkarttım. Tek tek başvurularını yapabilirsiniz. Size uygun olanlara bakarsınız. Yalnız başlamadan önce şu açıklamayı da yapayım. Bundan önce bir video daha yapmıştım sizlere. Uzunca bir liste vardı. Burs verenler listesi, kurum ve kuruluşların listeleri ve tarihleri vardı. Eğer o videoyu incelememişseniz bakmanızı öneriyorum. Onun devamı niteliğinde. Orada burs verenlerin bir kısmı vardı ve bu videoda da burs verenlerin diğer ikinci bölüm halinde 10 tane kurum ve kuruluş yayınladım arkadaşlar bugünkü videoda. Ve tıpkı ders kayıtlarını, e-kayıtları birlikte yaptığımız gibi, KYK yurt başvurularının beraber başvurusunu yaptığımız gibi KYK burs başvurularını, Vakıflar Genel Müdürlüğü burs başvuruları başladığında da yine buradan birlikte yapacağız. Yani bahsettiğim büyük devlet bursları. Şu anda sizlere burs veren vakıflar ve derneklerden bahsedeceğim. Bunların daha sınırlı, daha bölgesel olduğunu biliyorsunuz. Şehir seçebilirler, bölüm seçebilirler, üniversite seçebilirler. Bunu biliyorsunuz. Ama umut ediyorum ki size uyan bir tanesi mutlaka çıkacaktır. Listemizin birinci sırasında Toplum Gönüllüleri Vakfı ve Trendyol İşbirliği ile bir burs başvurusu var. 20 Eylül'de sona eriyor. Link açıklamalarda. İkinci bursumuz Sütaş Bursu 30 Eylül son tarih. Üçüncü bursumuz Rönesans Eğitim Vakfı 30 Eylül. Dördüncüsü hukukçular için bir bursumuz var. 20 Eylül son tarih. Özler Vakfı yine 20 Eylül'de son başvuru tarihi. Şaban Cengiz Vakfı 30 Eylül son başvuru tarihi. Sarıyer Belediyesi'nin online burs başvurusu var. 8 Ekim'e kadar başvurular alınıyor. 8. sırada Şahinler Vakfı bursu var. 27 Eylül son başvuru. 9. sırada dün videosunda detaylı bir şekilde anlattığım çok büyük ve çok geniş kitlelere hitap eden Türkiye Eğitim Vakfı, TEV Vakfı bursu var. 6 Ekim'de son başvuru ve 10. sırada da İnci Bankoğlu Eğitim Kültür Vakfı var. 10 ve 15 Eylül tarihleri arasında başvuru kabul ediyor. Evet, bugün 10 tane link bırakacağım sizlere ama Eylül, Ekim, Kasım aylarında daha birçok burs veren vakıf karşımıza çıkacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olacak, Ahbap Derneği olacak, Sabancı Koç Vakıfları olacak ve devlet bursları olacak yine. Onların başvuruları çıktıkça da karşınıza çıkmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada KYK yurtlarla ilgili yeni gelişmeler olduğunda, açıklamalar, sonuçlar olduğunda yine sizlerle paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.